Merhabalar, Scratch eğitimlerimiz devam ediyor. Bir önceki videomuzda elmanın birinci harfi, elmanın uzunluğu ve elma bir içeriyor mu? Bu kod bloklarını örneklerle beraber anlamaya çalışmıştık. Bu videomuzda ise mod alma ve yuvarlama işlemlerini örneklerle beraber anlatmaya çalışacağım. Hemen örneğimize geçelim. Ee, öncelikle mod alma nedir? Bunun tanımını yapmaya çalışalım. Mod alma matematikte bir işlemdir. Ee, bir bölme işleminde kalan, e, kalan kısma mod denir. Örneğin beşin dörde bölümünden kalan kaçtır? birdir. Burada mod birdir denir. Veya sekizin beşe bölümünden kalan kaçtır? üçtür. Ee, sekiz mod beş üçtür denir. Yani kalan kısım mod şeklinde ifade edilir. İki tane kuklamız var. Ee, bu kuklalardan bir tanesi bölünen sayı giriyor. Diğeri bölen sayıyı giriyor. Ve bölünen sayıyı bölen sayıya böldüğümüz zaman bizlere kalanı, yani mod kısmını vermiş oluyor. Örneğimizi çalıştıralım. Örneğin on beş bölünen sayı gördüğümüz gibi on beş. Şimdi bölen sayıyı girelim. Bölen sayımız da kaç olsun? dört olsun. Bölen sayımız da dört oldu. on beşin dörde bölümünden kalan kaçtır? üçtür. on beş sayısının dört sayısına bölümünden kalanı üçtür. Bu şekilde e, mesaj şeklinde bizlere verecektir. Bir daha çalıştıralım. Bölünen sayıyı giriniz. Başka bir sayı girelim. yirmi beş girelim. Bölen sayı kaç olsun bu kez? Bölen sayımız da e, dokuz olsun. dokuz sayısını girdik. yirmi beş sayısının dokuz sayısına bölümünden kalanı yedidir şeklinde mesajımızı verdi. Hemen geçelim. Boş bir sayfa açalım. Kuklalarımızı ekleyelim. Arka plana dekorumuzu ekleyelim. Bina dışından okulumuz vardı. Evet, okul. Şimdi birinci kuklamızdan başlayalım. Birinci kuklamızda ilk olayımız ne olacak? Her zaman olduğu gibi tıklandığında, tıklandığında dışarıdan bir bölünen sayı girmem gerekiyor klavyeden. Bölünen sayı şeklinde buraya girelim. İki adet e, değişken gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bölünen sayı. Diğer değişkenimiz ise bölen sayı.
Bölünen sayı ve bölen sayı. Yine her zamanki gibi oyunumuz ikinci defa başladığında e, her ikisinin de sıfır olmasını istiyorum ben. İlk etapta sıfır yaptık ve e, dışarıdan gelen cevabımızı neyin içine atmamız gerekiyor? Bölünen sayının içine atmamız gerekiyor. Hemen burada bölünen sayı seçiyorum. Klavyeden girdiğim cevabı ne yaptım ben? Bölünen sayının içine, içerisine attım. Bölünen sayıyı giriniz. Giriniz şeklinde yaptım. Şimdi ne yapmam gerekiyor benim? Ee, bu karşı tarafa haber göndermem gerekiyor. Diğer kuklaya haber göndermem gerekiyor. Bu haberimizin adı, kuklamızın adı Ebi'ydi. Ebi olsun. Ebi. Ebi haberini gönderelim. Pardon. Ebi. Ebi haberini gönderelim karşı tarafa. Ebi haberini sal. Ebi'nin içerisine geliyorum ben. Ebi haberini aldığımda ne yapmamız gerekiyor şimdi? Ebe haberini aldığımda bölen sayıyı giriniz. Bölünen sayıyı e, elf girmişti. Şimdi de bölen sayıyı giriniz şeklinde bir soru sorduruyorum. Giriniz. Daha sonra bölen sayımızı, bölen sayımızı dışarıdan girdiğimiz klavyemizdeki veriyi bölen sayımızın içerisine atıyoruz. Ve e, burada şimdi çalıştıralım. Bölen sayıyı giriniz. on beş dedik. E, bölünen sayı on beş oldu. Bölen sayıyı giriniz. Burada da beş yazalım. Bölen sayı da gördüğümüz gibi beş oldu. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şimdi operatörlerden <clears throat> mod, e, mod alma işlemini gerçekleştireceğim. Burada bölünen sayı mod bölen sayı. Bu işlemim ne olacak? Bu işlemim e, şurada hemen gösterelim. Daha sonra birleştirme yapacağım. Örnek olarak e, on beşe üç girelim veya dört girelim. E, on beş dört modum kaç oldu? üç oldu. Ancak ben bunu e, örnekte ilk başta gösterdiğim gibi açıklamalı bir şekilde yapmak istiyorum. Onun için ne yapmam gerekiyor? Birleştirme işlemini daha önceki videolarımızda görmüştük. Operatörler videolarımızda detaylı şekilde örneğini yapmıştık. Şimdi burada üç adet bir, iki, Öncelikle şu üç adet modu birleştirelim. Ne yapmamız gerekiyor burada? Değişkenlerden bölünen sayı, bölünen sayıyı girdim. Bölünen sayısının, örneğin mesela on beş sayısını girdim. on beş sayısını şurada şuradaki verilerden yola çıkarak açıklamalı şekilde söyleyeyim. on beş sayısının ne ile birleştireceğim ben? dört sayısıyla. on beş sayısının bölen sayı ile on beş sayısının dört sayısına sayısına bölümünden kalan bölümünden kalan dedik. Bu ikisini birleştiriyorum. Bu ikisini birleştiriyorum. on beş sayısının dört sayısına bölümünden kalanı ne ile birleştireceğim ben? Yine bir birleştirme operatörü gerekiyor. Hemen alalım. Birleştirme operatörü gerekiyor. Bunu ne ile birleştireceğim ben? Şuraya attım. Şöyle küçültelim. Bunu alalım şu şekilde. on beş sayısının dört sayısına bölümünden kalanı kalanı e, modu söyleyeceğim. Bölünen sayı bölü bölen sayı. Modumuz kaç burada? on beş mod dört kaç? bir. Buraya da e, bu mod e, hesaplama işlemini e, birleştirmiş oldum. Şimdi bunu şu şekilde ekleyelim. Büyütelim şöyle. Evet. Tekrar başlatalım. Gördüğümüz gibi bölünen sayı ve bölen sayı sıfır oldu. Çünkü yeni bir oyun başladı. Örnek olarak yirmi beş sayısını girdik. Bölen sayı giriniz. Bölünen sayı kaç şu an? yirmi beş. Bölen sayı kaç olsun? yedi olsun. Bölen sayı da kaç? yedi oldu. yirmi beş sayısının yedi sayısına bölümünden kalanı dört. Gördüğümüz gibi en sonki işlem mod alma işlemi olarak gerçekleşti. Ancak burada şurada birer tane boşluk bırakmamız gerekiyor. Daha biçimli olabilmesi için. Şöyle birer tane boşluk bıraktığımız zaman daha biçimli olacaktır. Şimdi tekrar çalıştıralım. yirmi beş sayısı on sayısı olsun. yirmi beş sayısının on sayısına bölümünden kalanı yani modu kaçtır? beştir. Hatta şuraya şuraya kalanı bölümünden kalanı yani mod mod diyelim. Tekrar çalıştıralım.
otuz beş, e, otuz beş kaç olsun? on iki olsun. otuz beş sayısının on iki sayısına bölümünden kalanı yani modu on birdir şeklinde ifademizi, örneğimizi tamamlamış olduk. Bunu da hemen paylaşalım. Mod alma şeklinde hesabımızdan da yine bizleri takip edip paylaştığımız projelere buradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki kod bloğumuz yuvarlama kod bloğu. Bununla ilgili de şöyle bir örnek yaptım. Dışarıdan iki tane sayı giriyorum. Ee, burada sayı bir ve sayı iki olarak değişkenlerimizi tanımladık. Hemen girelim bunları. Örnek olarak on beş ve beş sayılarını girelim. Şimdi on beş ve beş sayısı böl butonuna bastığım zaman on beş bölü beş sonuç nedir? üçtür. Yuvarla butonuna bastığımız zaman da yine sonucumun üç olduğunu görüyorum. Burada ancak tam sayı çıkmaması için örnek olarak on beşe dört girelim bu kez de. Böl dediğimiz zaman üç nokta yetmiş beş bölme işlemi. Yuvarla dediğimiz zaman gördüğümüz gibi dört oluyor. Yani yuvarlama işlemi yapıyor. üç yetmiş beşi kaça yuvarlamış oldu? dörde yuvarlamış oldu. Tekrar girelim. on beş bölü şöyle bire yakın bir sayı olsun. on beş bölü on iki olsun. on beş on iki böl dediğimiz zaman bir nokta yirmi beş olduğunu görüyorum bölme işleminin. Yuvarla dediğimiz zaman da bir çıkıyor. Az önce üç yetmiş beşi dörde yuvarladı. Şimdi de bir nokta yirmi beşi bire yuvarladı. Yani e, buçuk ve buçuklu sayıların üzerindeki e, sayıları bir sonraki sayıya yuvarlama işlemi yapıyor. E, sıfır nokta beşin altındaki, buçuğun altındaki sayılarda bir altındaki sayıya yuvarlama işlemi gerçekleştiriyor. Şimdi bu örneğimizi yapalım. Hemen yeni bir proje dosyası açalım. Kuklamızı ekleyelim. Kuklamız Daven'dı. Arka planımızda yine okul vardı. Okulumuzu ekleyelim. Okulumuzu ekledik. Şimdi bana ne gerekiyor? İki tane değişken gerekiyor. Birinci sayı ve ikinci sayı adında sayı bir ve sayı iki değişkenlerini oluşturdum. E, tıklandığında, olaylardan tıklandığında sayı bir ve sayı ikimizi her zaman olduğu gibi yeniden başlatacağımız için sıfır olarak ilk etapta bu kod bloklarını ekliyorum. sıfır olarak ayarlıyorum. Daha sonra dışarıdan veri alabilmem için e, algılamadan e, sorma ve bekleme kod bloğunu kullanıyorum. Lütfen birinci sayıyı giriniz. Lütfen birinci sayıyı giriniz.
Sayı bir değişkenimin içerisine klavyeden girdiğim veriyi atıyorum. Ve ikinci sayıyı için tekrardan ikinci sayıyı giriniz. Yine aynı şekilde değişkenimin içerisine, sayı iki değişkenimin içerisine klavyeden girdiğim veriyi atamış oldum. Şimdi bize iki tane buton gerekiyor. Hemen iki tane buton e, kuklası ekleyelim. Birinci butonumuz şurada kostümlerden şunu seçelim. Ve üzerine böl. Evet. Tekrar bir kukla daha ekleyelim. Bu kez de mavi olsun. Bunun içerisine de yine yuvarla. Yuvarla. Kod bloğunu şu şekilde ekledik. Ee, şimdi butona bastığımız zaman olaylardan bu kukla tıklandığında, bu kukla tıklandığında ne yapmamız gerekiyor? İlk önce bölme işlemini gerçekleştirelim. Hareketten, buradan operatörlerden hemen bölmeyi alıyoruz ve değişkenlerimizden sayı bir bölü sayı iki dedik. Sayı bir bölü sayı iki. Çalıştıralım. İki tane sayı girelim. ona yedi girelim. Böl dediğim zaman bir nokta kırk üç. Yuvarla butonuna bastığım zaman çalışmıyor. Şimdi bu butonun içerisine halledelim. Olaylardan tekrardan geliyorum. Bu kukla tıklandığında buton üçün içerisindeyim. Mavi buton içerisindeyim. Bu kukla tıklandığında ne yapmamız gerekiyor şimdi? Yuvarla kod bloğunu aldım. Yine aynı şekilde bu kod bloğunu alıyorum. Yuvarla kod bloğunu aldıktan sonra neyi yuvarlamam gerekiyor benim? Sayı bir bölü sayı ikinin bölümünü yuvarlamam gerekiyor. Burada sayı bir ve sayı ikiyi böldürüyorum. Bunu da yuvarla kod bloğunun içerisine yerleştiriyorum. Şimdi çalıştıralım. Büyütelim örneğimizi. Çalıştıralım. Sayı bir e, kaç olsun? Örnek olarak altmış olsun. Sayı iki kaç olsun? yirmi beş olsun. E, bölme işlemini gerçekleştirdiğim zaman iki nokta kırk olduğunu görüyorum ben. Yuvarla işlemini gerçekleştirdiğim zaman iki olarak gösteriyor. iki nokta kırk ve iki.
E, buçuğun altında olduğu için ikiye yuvarladı. Yani burası iki nokta beş veya iki nokta beşten daha büyük bir sayı olduysa, olursa üçe yuvarlayacaktı. Ancak iki nokta beş ve altında, iki nokta beşin altında bir sayı iki nokta kırk dokuz olduğu zaman ikiye yuvarlayacaktır. Tekrardan büyük bir sayı girelim. altmış ve e, bu kez de yirmi iki sayısını girelim. Böl dediğimiz zaman iki yetmiş üç. Az önceki söylediğim cümleye göre nereye yuvarlaması gerekiyor? üç, yani bir sonraki sayıya yuvarlaması gerekiyor. Yuvarla butonuna basalım. Gördüğümüz gibi üç sayısına yuvarlamış oldu. Yine e, bu örneğimizi yuvarlama kod bloğu, kod yuvarlama işlemi yazalım. İşlemi paylaşma açalım. Yine buradan e, bizi takip eden takipçilerimiz bu örneğe ulaşabilir. Bir sonraki videomuzda operatörlerden, burada matematiksel işlemler var. Mutlak değer, aşağı yuvarla, yukarı yuvarla, karekök, sinüs, kosinüs. Bunları yine bir tane video çekimiyle tamamlamayı düşünüyorum. Ve bir sonraki kod bloklarına, bloklar kısmına geçiş yapacağım. Kanalımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizlere, bizleri takip edebilirsiniz. Olumlu veya olumsuz görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.